İşin sırrı yürekten bir teslimiyetle değişime, içimizdeki güce ve her anın yeni bir an olduğuna inanabilmekte. Bu konuda şöyle diyor kitabında. Güç noktası daima şimdiki andır. Asla çaresiz değilsiniz. Değişim kendi düşüncelerimizde şimdi ve burada başlıyor. Ne kadar uzun süredir olumsuz bir süreç içinde yaşadığımız hastalıklarımız, sağlıksız ilişkilerimiz, ekonomik sorunlarımız ya da kendimizden nefret ettiğimiz önemli değil. Bugün değişebiliriz. Sorunlarınızın artık gerçeğiniz olması gerekmiyor. Artık geldikleri yere, hiçliğe geri dönebilirler. Bunu başarabilirsiniz. Unutmayın, zihninizde düşünen tek kişi sizsiniz. Dünyanızın gücü ve yetkisi sizsiniz.